Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Kimler varmış?
Esma Nur Tekin, Taştekin,
Taştekin. Hoş geldiniz.
Mustafa Kemal. Şimdi arkadaşlar ben e, yavaş yavaş başlayayım. En azından canlı yayını kaydedeceğiz. Oradan da izleyebilirsiniz. E, ilk önce lise matematik mezunu olduğumu belirteyim. Eşim de öyle. Lise matematik mezunuyuz biz. E, daha sonra bir e, karar verdik. İlköğretim matematik okumak istedik. E, çünkü ikimiz de özelde çalışıyorduk.
Hoş geldiniz.
İkimiz de özelde çalışıyorduk. Evet, e, yani K P S S çalışacak.
Birazcık daha oyalanalım da.
Evet.
Gelenler olacak çünkü haber verdiler bana.
K P S S çalışacak e, zamanımız açıkçası yoktu. Çünkü altıda eve geliyoruz. Özelde çalışanlar bilir. En azından bir e, yol tercih etmemiz lazımdı. E, eşim Sakarya'da bitirdi ilköğretim matematik öğretmenliğini. Ben e, Muş'a atandı. Bize Muş'a geldikten sonra e, ben de e, yeniden üniversite sınavına girip e, Muş Alparslan e, Üniversitesi'nde bitirdim ilköğretim matematik öğretmenliğini. Daha sonra K P S S'ye çalışmaya başladım. E, K P S S'ye çalışmaya başlama sürecim şöyle oldu. Ben Ocak ayında başladım. Sınav e, Temmuz ve Ağustos'ta oluyor biliyorsunuz. Alan sınavı da var bizde. E, eğitim, alan, G Y, G K. üç sınava giriyoruz. E, G'ye e, ilk başta tarih, benim birçok şeyden e, eksiğim vardı. Çünkü ben hiç K P S S çalışmamıştım. E, özellikle Türkçeden çok eksiğim vardı. E, tarihten eksiğim var. Yani hepsinin eksiğim vardı. Benim matematik hariç hepsinden eksiğim vardı. Yani e, Türkçeden şöyle diyeyim, yani on on bir tane doğru yapıyordum otuz sorudan, öyleydim yani. E, daha sonra bir e, yol çizmem, e, çizmek istedim şu şekilde. Kendime bir program yaptım. Bu programı hiçbir yere yazmadım. Kendi aklımda yaptım programı. E, program şu şekilde oldu. Her sabah saat onda en azından sabah erken kalkıp on on birde e, kütüphaneye gittik. Bir K P S S çalışan bir öğretmen arkadaşım daha vardı. İkimiz birlikte gidiyorduk. Yanınızda arkadaşlar çalışan bir kişi e, mutlaka bulundurun. Yani tek bir yere kadar olabilir. Belki hani o e, motivasyonu vermiş kişiler çalışabilir. Bir sene boyunca, belki iki sene boyunca, ama ben kendimi tanıdığım için en azından dedim hani yani birbirimizi gazlayacak birilerinin olmama, olması lazım. Arkadaşla başladık. Her sabah saat on on bir gibi e, kütüphaneye gittik. Daha sonra e, kafamda bir program belirledim. E, tarih, Türkçe, ilk başta G Y'den G K'dan başladım. Tabii alanı da eksik etmiyordum. Çünkü bize alan alan çok etkili. Özellikle e, matematik bölümlerinde, yani sayısal ağırlıklı bölümlerde. Daha sonra e, G tarihten başladık. E, tarihi videoları izleyenler olabilir. Ramazan Yetkin'in videoları var. Birçok hocamızın videoları var, e, biliyorsunuz. Ramazan Yetkin'in videolarını izlemek, yüz tane videosu var Ramazan Yetkin'in. Yetiştiremeyeceğimi anladım. E, coğrafyaya da aynı şekilde, e, neydi coğrafya hocamızın adı?
Unuttum.
Unuttum. Bir bilinen bir hocamız vardı.
Ses iyi geliyor mu arkadaşlar bu arada? El kaldırın.
Geliyordur herhalde.
Hoş geldiniz arkadaşlar cümleten.
Hoş geldiniz bu arada. Daha sonra e, Ramazan Yetkin'in videolarından veya işte coğrafya videolarından olmayacağını anladım. Çünkü çok fazla süre alıyor. İşte eğitim videoları çok fazla süre alıyor. En azından hani temeli olanlar için evet olabilir video. En azından böyle bir dinler geçersin, arana notlar alırsın ama bende hiç temel yoktu. Ramazan Yetkin'in P D F'lerini çıkardım. Heh, evet, evet. Ramazan Yetkin'in P D F'lerini çıkardım. P D F'lere çalıştım. Bir de e, çok fazla kitap almadım. Onu söyleyeyim. Sürekli P D F'lerden gittim. Facebook gruplarına, işte Telegram gruplarına sürekli P D F'ler atıyorlardı. Yandex'te bir sürü P D F'ler bulabilirsiniz. Onları indirdim. Ee, ilk başta bir planlama defteri aldım. Onu da söyleyeyim. Şöyle bir planlama defteri kesinlikle alın arkadaşlar. Yani aynısını almasanız olur. En azından alın.
Evet, içini gösterelim.
İçini, içini bir açar mısın Efkan? İlk, bir dakika.
Dur ben şimdi sen devam et.
Heh.
Şurası mı?
Aha, buradan. Ee,
Diğer kameraya geç istiyorsan şunları göster.
heh, tamam. Hı. Şöyle göstereyim buradan. Şöyle teker teker en baştan başladım. İlk gittiğim gün ilk birinci denememi yazdım buraya. İşte tabii hepsini not ediyordum. İşte şu gün, şu ay, işte şu günde bu kadar deneme çözdüm. Şunlara çalıştım e, diye not ediyordum.
Şimdi merak ediyorlardır ne yaptığını, bir saniye. Heh, şuradan devam etsen.
Heh. İşte o gün ne çalıştım mesela? Lineer cebir eksiklerini tamamla demişim. Soru çöz demişim. Dip denk çöz demişim. Tabii burada eksiklerini tamamla diyor ama ben tabii kafamda şunları da yapmıştım. Tarih kesinlikle çalışacaksın. Türkçe kesinlikle çalışacaksın diye belirlemiştim.
Diyor ki video ders notları var hocam.
Ee,
Onları alsak olur mu Ramazan Yetkin'in?
işte ben zaten video ders notlarını aldım. Video ders notlarından çalıştım ağırlıklı olarak. Ee, coğrafyayı da göstereyim. Şöyle coğrafyayı kesinlikle harita üzerine çalışın arkadaşlar. Bakın şöyle P D F'ler var. Ben hep bunlardan çalıştım. Hem çok kısa, bakın hepsini gösteriyor. Her şey var. Haritalar var. En azından oradan üzerinden ne bileyim not edebilirsiniz.
Bunun adı nedir onu da söyleyelim.
Bu da altın kitap coğrafya, K P S S Genel Kültür. Ee, sınava son bakış diye bir kitabımız.
Tabii öncesinde normal konu anlatımlardan çalışıp bununla tekrar yapmak için daha iyi olur.
Aynen öyle. Tekrar yapmak için daha iyi olur. Yani tamamen ondan başlamak. E, tabii zaman darsa başlayabilir. Niye başla, başlama, başlasa da olur yani.
Hı hı.
E, daha sonra planlama defterim, planlama defterim nerede? Onu ver.
Burada
Heh, oraya kaydettim. İlk gittiğim gün kütüphaneye bir deneme açtık, çözdük arkadaşın. Temeli vardı. O güzel yapıyordu zaten. Ben G Y G K'dan kırk beş netle başladım. Yani öyle diyeyim. kırk beş netle yoktu. Hiç yoktu yani. Ee, anlatacağım alandan kaç net yaptığımı da. Daha sonra e, G tarihte bir kitap aldım önüme. Dedim zaman dar. En azından Ramazan Yetkin'in videolarına bakayım. Bir yandan da konu anlatımı. Çünkü P D F videosu oldu, video konu anlatımı olduğu için azar azar oluyor Ramazan Yetkin. Ee, bir yandan da konu anlatımı kitap, kitaptan çalışıyordum. Kitabın yanlarına notlar alıyordum.
planlama defteri bu şekilde.
Çünkü defterleri alacak vaktim yoktu. Alana ağırlık vermek lazımdı.
Bundan dolayı. Daha sonra e, Türkçeyi ne yaptım? Türkçe çok kötüydü bende. Dediğim gibi on bir doğrularla başlamıştım. Taktiklerle Paragraf diye bir kitap aldım. Arkadaşlar sınavda otuz sorudan yirmi altı tane Türkçe yaptım yani. Yani isteyince oluyor gerçekten. Bol bol paragraf, paragraf, paragraf çözün yani. Kesinlikle bol bol paragraf çözün. Daha sonra e,
Bir tane çalışma programı var burada. Onu da paylaşalım arkadaşlarla.
heh, şöyle göstereyim.
Evet.
Görüyor musun?
Şey, diğer kameraya geç istersen daha iyi gözüksün.
Hı. Şöyle yapalım.
Evet.
Hani
Arkadaşlar programsız, plansız bir çalışma kesinlikle olmuyor.
kesinlikle, kesinlikle yani aynen.
Bir süre sonra motivasyonunuz düşüyor.
Hani ille de böyle yapmak istemiyorsanız kafanızda bir konu belirleyin. Ben kütüphaneye gidiyordum. Günde ha, kütüphaneye gidiyordum.
Şunu iyice bir göster.
Mesela şöyle göstereyim. Bakın videoyla başlamışım. Yetişmez dedim. Çünkü yetişmiyor. Ramazan Yetkin'in yüz tane videosu var. Evet. Şöyle. Şöyle. Evet. Hı. Daha sonra e, işte kafamda tarihle başladım. Denememi çözdüm. kırk beş net yaptım. Eksiklerimi gördüm. Zaten büyük, bayağı bir eksiğim vardı. Tarih kitabı aldım önüme. Kitabın yanlarına not ödevde çalıştım. E, Ramazan Yetkin'in P D F'lerine baktım. Sonra Türkçe'de taktiklerle paragraf kitabı aldım. Tabii Türkçe'de dil bilgisine de kitaptan çalıştım. Defterde değil, e, kitabın yanlarına not ödevde de çalıştım. Dil bilgisi kitabını ayrı kitabı, kitabı vardı bende.
Dil bilgisini nasıl?
Oradan ayrı ayrı çalıştım. Not aldım de kitabın yanlarına. Tabii soru da çözdüm. Dil bilgisi kitabı ayrı, paragraf kitabı ayrı olarak soru çözdüm. Ee, daha sonra zaten matematikçiyim. Matematikten e, eksiğim yok. Tarihe çalıştım. Tarihi anlattım zaten. Ee, bu arada genel kültürü par-, e, genel kültürü ve vatandaşlığı son haftalara bıraktım. Hani en azından bize alan ağırlıklı olduğu için son haftalara bırakmak daha mantıklı. Vatandaşla uğraşmayın arkadaşlar yani. Vatandaşla uğraşmak başlarsa yani zaten unutacaksınız.
Vatandaşlık hocalarımız buna kızabilir ama
Unut-, unutacaksınız yani. Son haftalar baksanız daha iyi olur vatandaşla. Ee, gene G G K'dan arkadaşlar toplam altmış yedi net yaptım. seksen puana denk geliyor altmış yedi net. G G K'dan P üçten seksen aldım. Ee, daha sonra e, eğitimi anlatayım. Benim eğitim temelim hiç yok. Eğitimden ne kadar çalışsam da e, yani şöyle diyeyim, ilk otuz netlerle başladım ben. otuz beş oldu, kırk oldu, kırk beş oldu. Yani yeri geldi elli beş oldu. Yani o netler hiç altmış olmadı. Zaten sınavda da şöyle diyeyim, eğitimin hakkında açıklama yapmayacağım ben burada.
bir saniye ben söz alayım. Şimdi benim de K P S S çalışma sürecinde arkadaşlar eğitimle ilgili sıkıntım vardı. Eğitimi en iyi çalıştığım sene elli beş yaptım. Hiç çalışmadığım sene elli yaptım. Arada gittim <laughs> geldim.
<laughs> Aynen öyle.
Ne yukarı ne aşağı.
Eğitim. Eğitim bir de şey, e, eğitimden bu sene zaten çok öncülü soru sorular arkadaşlar. Bu sene sınava girenler bilir. Yani ters köşe yaptılar bize eğitimde. E, G, e, eğitimin hakkında pek fazla konuşmasam daha iyi olur. Çünkü ben eğitimden,
Kaynak önerir misiniz dil bilgisi için?
ha, dil bilgisine ben yedi iklim. yedi iklime baktım. Elimde olan kaynağa baktım. İlla hani elinizde olan kaynaklara bakın. Çok fazla kitap almayın arkadaşlar. Zaten kitaplar çok pahalı. Ben dediğim gibi en çok e, bu Facebook arşiv, doküman arşivler var. Hep onlardan, P D F'lerden çalıştım bol bol yani. Bol bol P D F üzerinden gittim. Çünkü e, kitaplara para yetmeyebilir yani, öyle diyeyim. Sadece P D F'lere bin lira verebilirsiniz yani. Çünkü kitaplar daha fazla tutacaktır eminim yani ona. Tabii gerçekten çalışmak isteyenler için. İşte eğitimden çok fazla yapamadım. otuz sekiz net yaptım ben sınavda eğitimden. Beni alan kurtardı. Çünkü eğitim iyi değildi bende. Yani ne kadar çalışsak da
Arkadaşlar burada alancı olup burada olanlar bir el kaldırabilir mi?
evet alanlar o alandan bahsedeceğim çünkü şimdi.
Onlarla da bahsedelim.
Alan önemli.
Matematikçi olan burada var mı? Evet, sen devam et.
Evet. E, alana nasıl çalıştım? Arkadaşlar alana şöyle çalıştım. E, ilk başta bir uzaktan eğitim bir videosu aldım. E, buradan vereyim. Tayfun Hoca'nın aldım. Tabii Osman Hoca'yı alanlar da var. E, Hakan Efe Hoca var. Benim üniversiteden de hocamdır. O da çok da iyidir. Hakan Efe Hoca, Osman Hoca, e, Tayfun Hoca. Ben Tayfun Hoca'yı seçme sebebim şu. Tayfun Hoca'yı çok ayrıntı diyorlar. Ayrıntı olması daha iyi arkadaşlar. Bakın zaten genel kült-, genel kültürde altmış yedi nete, altmış yedi küsür nete seksen puan geliyor.
Genel kültürde kaç yaptım demiştin, kaçırdım onu.
Ee, daha sonra nerede kalmıştık? Ha, e, Tayfun Hoca'nın uzaktan eğitim videolarına kalmıştık.
Merhaba herkese, hoş geldiniz.
Hı, hoş geldiniz. Ee, Tayfun Hoca e, evet fazla ayrıntıya giriyor ki ayrıntıya girmesi daha iyi. Çünkü e, hiçbir deneme arkadaşlar, hiçbir deneme Ö S Y M'nin sorduğu gibi sorular değil alanda. Onu söyleyeyim. Ha, en yakın olan ne ders, hangisiydi dersiniz? Bence P G M'di. P G M'den, P G M bana göre daha yakındı. Yani P G M'i çözünce onu gördüm. T G denemelerini çözünce. Ee, şey, unuttum.
Ne?
Uzaktan eğitim videosunu aldım. Tayfun Hoca'nın. Heh, uzaktan eğitim videosunu aldım.
Hı hı.
Daha sonra e, birinci günden deneme çözmeye başladım. Arkadaşlar çözdüğüm her deneme T G denemesiydi ve piyasada ne kadar deneme varsa çözdüm. Öyle diyeyim. Yani saçma sapan yayınları bile çözdüm yani. P G M çözdüm, yedi iklim çözdüm, İSEM çözdüm, yargı çözdüm. İşte ne aklıma gelmiyor yani. Bayağı bir deneme çözdüm yani. Ne bulursam çözdüm yani, öyle diyeyim. Hepsini de P D F olarak çıkardım. Hiç e, deneme satın almadım. Hepsini P D F olarak çıkardım. E, ilk günde
Buradan kitap yazarları biraz kızacaklar bize ama.
yani